Evet arkadaşlar, merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün açılışı traktörde yapayım dedim. Yoncayı balyalattırıyoruz ve taşımaya ediyoruz. Toplamıştım. Şimdi amca çocuklarıyla beraber gördüğünüz gibi bir ramok dolusu gedirik. Elle tabi taşıyacağız. Buralarda hep çamur. Buradan nasıl gideceğiz ya? Allah zor, Allah sağ götürüp şeye koy. Yolun kenarından da ya. Yani şimdi buradan gelemeyeceğiz göründü. Her tarafı bütün çamur. Zrali indir. Zrali indir. Hadi. Ahan. Aliş balam burada. Ebelfez balam burada. Gelin bu yana. Bu yana gel Aliş. Böyle gel. Ama Ali tarafından sahip. Çalbay ne iş görürsen? Çalbay ne iş görürsen? Ay, abinin yanında dur, abinin yanında. An itibariyle başlıyoruz. Ay endir endir. Ha biraz endir aşağıdan al.
He, dur hele oğlum. Hele bak hele şeye birkaç taneden sonra. Hı. Hele bu neydi? Ay hafif day Salih. Hafifti. Çok hafif yapsam var. Biraz uzat, biraz hafifti. O ota vurursan, ottan çıxırsan bir də şeye, ona səhv belə olur.
Nasıl?
Deyirəm ot yapırsan ya.
He, dur denge.
Otdan sonra dəngəsiz olur da. Zoğu ona səhv, sana səhv şey elədim vallahi düz. Ya oğlum niye gelmeseydin? Ama bak biz burada ne arıq? Bak balyamızı yaptırırıq. He? Yok da. Hani onlar orada hazır. Onlar koncikliyiz. Merhaba, merhaba. Temiz alalım, temiz alalım.
Ya.
Bu yan gətir orada. Hələ elimi bırak oğlum.
Baba
Kaldır bakayım Altali böyle. Tek taraflı değil oğlum. Bırak hele şöyle. Evet. İyiydi bak. Balyalarımız güzel.
Ne? İpileştim. Balyada yapıp onlar yapılır. Ha?
Evet de balya yapıp gelip sulayacak ondan sonra da.
Yine mi sulama?
Sulayacak da be. Boruları getirecek.
Sonra şöyle yap.
Enes gel abi.
Hı. Ola salarsa.
Çekte ben gelmeyecek.
E niye?
Korkuyor.
Neden korktun?
Bakmadık mı? Motor bu yana bu yana sallanmadı mı?
Sallansın oğlum, balya yaparız da bak burada. Ondan sonra da gideceğiz de.
Tamam gelmiyorum.
Hele de bak burası yapılacak ki.
Şimdi yapıtarım.
Möhkəm buraya, möhkəm vur ağzının üstüne buraya. Buraya vur, buraya saldır. Atıl kurt.
Ezdi ezdi. Ata merdiveni
Bak hep oradan da geldi.
Gelecek oğlum, geri geri gelecek.
Oğlum ne? Alp kapıları iyice kapat. Alp onları topla. O an tarafa zoğa at.
Kapat yeter.
Şu anda reçberiyim diye şeyini yapıyoruz.
Kepçe alın, kepçe.
Hammalcılığını yapıyoruz.
Ben kepçeyle çalışıyorum.
Ha. Ya da balya yükleme makinesi olsa.
Baba.
Ver amcana ver. Oğlum amcana ver.
Baba zaten ki ben motorda oturmak istiyorum.
Evet tamam oğlum öyle. Yok yok hele bir dur. Büyük balina yoruldu ve tekerin dibine uzanır. Bir sigara yakar. <laughs> Ama dikkat et, balyayı ataşa verme. <laughs> Şimdi son zoğumuza girdik. Bakalım kaç tane çıktı. Bu da çalbayı içme tabi. <laughs> Ha? Oo. Onları ramoğa yükleyeceğiz. Tamam oraya bırak. Dur da oraya alacak. Bak orada kaldı ya.
Bitti. Bitti bak. O.
Hani bunları bütün toplamamız lazım. Abi balyayı çeksin Mamoş. İplerinden tut çek. Çekebilirsin mi?
İplerinden tutamıyorum. Ver bakalım çek.
Hop. Çek bakayım. Oğlum bir dur. Aferin ulan sana. Ha?
Bakalım kaç tane. Nasıl? Kenarda durun, biz taş koyup şey edeceğiz, yönünü değiştireceğiz. Bakalım hele. He? Kaç tane?
165.
165 tane. O kadar zaten, Allah bereket versin.
Sıfırıyla. Amin tabii.
Heh, geçmişin alamet kardeşler. Onda kal.
Ben bir oynatacağım sana onu açacağım.
He kal. He Hikmet onu çek Hikmet.
Kasım var da.
Kalsın Bosna'da.
Bosna'da.
He. Kolu çekeceğim, boşalacak, o geri tutacağım. Olan da dur. Əbəlfəz o yan tarafta dur. Kenarda dur. Çek çek, bu yana doğru çek. Ailece çek ha. Elden koyma. Koyma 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 koyma. Bırak. Aha. Kardeş teşekkür ettik, çok sağ olun. Ve kim idi o? Ve mazlum hıncını yonca <laughs> balyasından çıkarır.
Evden kaçan kardeşime seslendim.
Ha söyle ha.
Mesut.
<laughs> Bir daha baştan al. Evden kaçan kardeşine seslenir. Söyle. <laughs> Evine dön.
Dön, yuvana dön. Piçin zamanıdır. Balyaya atan yoktu.
Ya kenardan gel. Ha. Ha? Ön getiren motoru da kurun.
Bak
Balyamızı boşalttık. Tabi bayağı bir yorulduğumuzdan dolayı çekemedi oraları. Gördüğünüz gibi yeni eski hepsini elle yaptık. Şimdi de motorumuzu, malzememizi topladık. Suya gidirik. Borular, tabancalarımız, su motorumuz. Şimdi de malzemeyi düzelim.
Geldik.
Yuvası mı var orada ne?
Yerimizde ne var? Tilki.
Tilki.
Tilkiyle karşı karşıya kaldık. Biraz döndüm.
Bak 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 bak.
Kaçır.
Kaçmır da bak.
Ha?
Kaçmır da. Orada demek ki bir şey var.
Kaçmazlar. Onlara neyse. Hiç yardım etmiyorsan ama şöyle eli belinde duransan bak. Alt taraf, bir yan taraf, alt taraf. Oraya bak, o yan. Ağacın yanına koy, yamaca doğru yasla koydursun. Evet, su motorunu yine getirdik, bıraktık yerine. Malzemelerimizi şimdi boşaltacağız. Yarın da başlayacağız. Gerçi emdirmeyi kuracağım yukarıdan. Motoru yarın bırakacağım. Tamam mı oğlum, hadi.
Buraya koy bak.
Tam bırak, elece bırak işte. Tabancalardan.
O yeke tabancalarda var ya.
He.
Tabanca. Onlardan kurardı, ortasına da bunlardan.
Evet. Daha akşam oldu, saat 8.
Hele gitmemiş.
Biz daha tabancalara daha eve gitmedik. Daha hala Muhammed Taha ve Ali Talip'le beraber sivrisinekler bizi yedi. Tabancaları kontrol ediyoruz.
Su geldi.
He. Baştaki tabanca dönürse biz de ne yapacağız?
Gitti. Dönür bak.
Bak.
Bak o yan tarafaydı, şimdi bu yan tarafa.
Tamam, dönürse eve gideceğiz o zaman.
Bak bak.
Tamam, dönüyor, yavaş dönür.
Dönsün de.
He. Boruyu an kenara koy, çizmeler de.
Yok, çizmeler sardı.
Oğlum oraya değil, bak böylesine. Şşş. Getir çevir buraya da. Yamaca doğru koy, içine bir şey girmesin de. Öyle diyelim oğlum, hani ha. Çevir öyle ha. Hadi. Daha gidelim. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Bugün de bayağı bir yorucu bir günümüz oldu. Kendinize iyi bakın.
Bakın.
Diğer videolarımızda görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Abone olmayı unutmayın.
Evet.
Unutmayın.